Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cheerilee Studios kanalından Ece. Bugün oyuncakçıdayız. Lezzetliyiz. Burada Cutie Magic'in yeni bir şey çıkmış. Ben bunu daha önceden görmüştüm. Burada çok fazla şey yok ama Twilight'ın arabası var. Şöyle Pinkie Pie. Arkasında da Pinkie Pie. Ve poplar var hep. Şu Applejack, Rarity. Ve dıdıdın. Ben bunlardan bir tane alacağım. Şunlardan birini alacağım. Böyle başka bir şey gösterecek bir şey. Şu eşin Ela ve şey adını unuttum şimdi. O çok güzel. Ondan sonra burada büyük bir Monster High var. Draculaura. Çok fazla adlarını bilmiyorum. Süper, yok artık. Şuna bakın. Şu çok güzel. Bunu açıkçası fazla beğenemedim. Şurada. Şu aynı Pinkie Pie'ye benziyor. Balonu var. Ayakkabısında da balon var. Şöyle. <laughs> Ondan sonra burada çok tatlı kedi var. Bu Draculaura. Bunu Toralei mi öyle bir şey. Frankenstein. <laughs> Öyle bir şey. Aa, bu çok kötü. Of, çok güzel. Bu Barbie'leri göstermeyeceğim. Çünkü Barbie'leri hiç sevmiyorum. <gasps> Ama şu çok güzel. Karavan. Neyse, benim babam bekliyor. Benim şunlardan birini alacağım. Burada Cadence var bu arada. Burada Sunset var. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. 300 abone videosu gelecek. Neyse, güle güle.